Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şimdi rüya çıkacak. Şöyle göstereyim. Bekliyorum, çok heyecanlıyım sabırsızlıkla. Son on beş dakika kaldı. Çok heyecanlıyım yani. Ezberleyeceğim çıkar çıkmaz. Ezberledikten sonra da gitarımdan şarkısını çalacağım. Çok seviyorum abi ya. Hadi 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 çık artık. Çık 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 çık. Arkadaşlar şu an tam elli beşte size da, e, açacağım. Yani şöyle açacağım tam elli beşe. Şu an kırk altı. Çok heyecanlıyım, on ikideyim. <laughs> Çok. Şu an çok heyecanlıyım, sabırsızlıkla bekliyorum. Yayınlan artık manifest rüya. Arkadaşlar zaman sonunda geçti. Şimdi bekliyorum. Hadi artık gelsin. Sabırsızlıkla ilk işim dinlemek tabii. Ezberleyeceğim bu arada ben bunu şarkı. Oy çok güzel bir şey geliyor. Ben bunu hissettim. Çok heyecanlıyım.
Sokak çocukları kimdir? Keman çalarak para toplayan mı? Çantamızı alıp kaçan mı?
Hadi.
Mendil satan mı? Yoksa dar ve karanlık sokaklarda aniden karşımıza çıkan tinerci çocuklar mı?
Söyle severler gibi zamansızlık ilk başta sandım hep.
Oyun oynayamayan, okula gidemeyen ve akşam evinde anne baba ve kardeşleriyle birlikte olamayan bütün çocuklar
Tam yirmi üç otuz, otuz beş diyordum, elli beş. Ay hadi çok hızlı. Neydi o? Çok biraz hızlı. Zam, bu zaman biraz hızlı. Öf, takmayın siz. Bekliyorum hala. Hadi. Hala bekliyorum. dört dakika kaldı. Şurada yazıyor. Delirmek üzereyim. İlk işim sonra size haber vermek olacak. Ee, ilk şarkıyı ben yayınlayacağım bu arada. Ben yayınlamak istiyorum çünkü inşallah ben yayınlarım da şimdi kesin bir şey söyleyeyim. elli altı oldu. elli altı oldu. Çok biraz zaman nasıldı o? Hatırlamıyorum. Sueda'nın söyledi. Ben buradan çok esini merak ediyorum. Mina'dan minik bir şey eklemişler. Onu da izledim. Gayet de güzel gidiyor bu arada. Bir dakika. Sağman sanki hızlı gidiyor. Öyle bir şey de hala ondayım takıldım. Hadi ya.
Hmm. Zaman biraz hızlı. Herkes yalnız hiç üşenmeden yazıyorlar. Ellerine sağlık demek istiyorum. Nasıl geldiğine bakın mesajın. Son iki dakika. Yedi oldu bu arada. Ay, çok heyecanlıyım. Ben sizi tam yayınlandığında açacağım. Arkadaşlar altmış saniye. Çok heyecanlıyım. Hadi. Yayınlan artık. Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz sekiz, otuz dokuz, otuz, kırk, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Tamam. Bir dakika geçti. Hadi. Hadi son bir dakika arkadaşlar. Hadi onu da beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. Hadi yayınlandı. Hayır hadi. Çift sıfır çift sıfır oldu. Herkes çok heyecanlıyım yazıyor. Ben de heyecanlıyım arkadaşlar. Birileri şey atıyor da. Hadi yayınlanıyor. Arkadaşlar. Ay öleceğim heyecandan.
Kesintisiz bağlantı desteği sayesinde Vodafone
Ya abla susar mısın? Yayınlandı.
otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sensiz bak ne mutluydum. Yapamıyorum, çok zor. Bıraktım senin gibi. Geri gelme, son bulsun tekrar. Bak istersen nasıl mutlu olacaksan ol yeter. Sessizce kaybol, uzaklaş, biz çoktan göklerde. Yoksun, hayallerin hep senin olsun.
Anne sus.
Gözlerine hakim ol, hala ister gibi bakıyorsun.
Susun.
Artık yoksun, hayallerin hep senin olsun. Gözlerine hakim ol, hala ister gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden, tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden, tek sen kaybettin cidden. İstedim seni yanımda başlarda, artık hiç önemi yok. Bakıyorum da sorulmuş, unutma, yüzümü görmem bile zor. Tekrar bak istersen, nasıl mutlu olacaksan ol yeter. Sessizce kaybol, uzaklaş, biz çoktan göklerde. Yoksun, hayallerin hep senin olsun. Gözlerine hakim ol, hala ister gibi bakıyorsun. Artık yoksun, hayallerin hep senin olsun. Gözlerine hakim ol, hala ister gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve Biliyorsun sen vazgeçtin bizden.
Oha.
Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden.
Her şey daha kötüye gidiyor. Ne günahı var ki bu çocuğun?
İlk önce benim yorumum acayip iyi bir güzel yani. Çok iyi. Winx'i de çok seviyorum zaten. Çok iyi olmuş bence. Özellikle Wings girişleri bayıldım resmen. Sueda'nın ona bayıldım. Esin zaten bir numaram benim. Zok'ta iki numaram. Çok seviyorum. Anılaştırmak istedim bunu da. Hemen ezberleyip size geri geliyorum. Görüşürüz.